Herkese iyi günler değerli arkadaşlar. Bugün Kadir Gecesi, tüm inananların Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Şimdiden de herkese iyi bayramlar diyorum. Bin aydan hayırlı olan bu ayınızı tebrik ediyorum. Ve e, buradan isterseniz hemen piyasalara geçelim. Bir hatırlatma babında olduktan sonra. Evet, doların e, <clears throat> çok önemli bir ortalamaya dokunduktan sonra oluşan trend hareketine baktığımızda gerçekten oldukça önemli bir e, bölgeye yükseldiğini gördük. Yani üç elli beş neredeyse dün itibariyle üç elli dört doksan dokuz, yani üç elli beş hemen hemen test edildi. Bugünkü tabloya baktığımızda e, dünün ve son iki gündeki gördüğünüz o işaret etmiş olduğunuz yükseliş sonrasında bir dinlenme e, modunda olduğunu görüyoruz. Çok önemli bir bölgede. Ee, en azından <clears throat> bugün e, önemli ama yarın çok daha önemli olacak. Çünkü e, yarından sonra hareketin, bugünkü hareketin e, dün ve iki gün önceki iki günden beri oluşan yukarı yönlü hareketin bugün devamı gelebilir de ama dar bir aralıkta kalabilir de bunu e, seans odasında da paylaşmaya çalışacağız e, gördüğümüz noktada. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde olumlu ortalamaların üzerinde ve hedef şu görmüş olduğunuz kırmızı hareketli ortalama, yani üç elli dokuzlar civarı. Ee, bizim potansiyel hedefimiz de en azından üç altmış yetmiş. üç altmış yetmişte gördüğünüz gibi şu yüz günlük hareketli ortalama önümüzdeki belki e, bayram sonrasında veya biz bayram içindeyken veya bayram öncesi e, olur mu diyecek olursak, bugün çarşamba olduğunu düşünecek olursak normal şartlarda olma ihtimali de elbette var ama şu an biraz daha dar bir alanda daha çok ilk etapta üç elli dokuzlara gidilecek bir hareketten bahsediyoruz. Şimdi tablomuzda üç elli dört seksen aylıklarda test edilen seviye, yani dün itibariyle görülen nokta. Alıcılı bölgeye geçen bir hareket içinde olduğunu görüyoruz. üç elli iki seksen üzerinde olduğu müddetçe üç elli beşlerin üzerinde deneyen hareketlerden bahsediyor olacağız. Yıllıklarda da üç elli iki yetmiş seksen gördüğünüz gibi e, önemli noktalar. üç altmış yetmiş potansiyel hedef olmaya devam ediyor. E, haftalıklarda üç elli ikinin üzerinde olduğu için üç elli beşlerden bahsediyorduk ki burası zaten hemen hemen görüldü diyoruz. Demek ki üç elli iki, üç elli üç yirmi bu seviyeler üzerinde kaldığı müddetçe yukarıda hareketin isteği artacak diyoruz. Günlüklerde bugün için üç elli üç doksan ve üç elli üç otuz çok önemli destek bölgeleri. Bu bölgeler üzerinde kalmak isteyebilir. Günlük tablomuza baktığımızda zaten bu bölgede üç elli üçlere, üç elli üç yirmi otuz bölgesine denk geliyor. Yani üç elli üç doksanın altındaki önemli destek. Bugün bu bölgede tutunmak isteyecektir diye tahmin ediyoruz. Böyle bir durumda zaten günün ilerleyen saatlerinde gün içi bir yerde e, Seans odası şeklinde gördüğümüz noktadan sizlerle paylaşacağız. Gördüğümüz ve vaktimiz olduğu noktada tabii ki yapmaya çalışacağız. üç elli dört doksan üzerindeki e, saatlik e, kapanışlarda büyük ihtimalle bugün potansiyel hedef bu nokta olabilir. Burayı da izliyor olacağız. Var mı böyle potansiyel? Evet, gayet böyle bir güçlü potansiyel hala hazırda var. Hemen şöyle dört saatlik grafiğe bakıyoruz. dört saatlik grafikte e, bugünün önemli direnci üç elli beş, çok önemli bir hat gördüğünüz gibi sarı iki yüz e, seanslık hareketli ortalama. Ama aşağıda da gördüğünüz gibi üç elli iki, üç elli iki elli bölgesi çok önemli destek. Hemen şöyle bir tablodan bakalım. Yani farz var üç elli üç doksan kırıldı. Altında saatlik kapanış oluştu. üç elli iki kırk e, görülme ihtimali de var tabii ki. Ama şu an için önemli bir e, direnç test ediliyor. Bu bölgede belki biraz oyalanabilir ama günlüklerde bahsetmiş olduğumuz bizim üç elli üç doksan üzerinde kaldığı müddetçe, otuz doksan üzerinde kaldığı müddetçe sıkıntı olmayacaktır. İstek artabilir bu anlamda. Bizim e, senaryomuz şu an için devam ediyor. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar. E, Kadir Gecenizi tekrar tebrik ediyorum. Görüşmek dileğiyle.